Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tanıtım videosu değil, aslında bir dolandırıcılık sistemi olduğunu düşündüğümüz, aslında bizim de boşlukta bulunup bir an denemek için girdiğimiz fakat sonrasında emin olamadığımız, çünkü baktığımızda, incelediğimizde faiz oranlarının çok yüksek olduğu Oxi Corporation diye bir sistemden bahsetmek istiyorum. Bu sistem tavsiye üzerine üye olunan bir sistem. Birçok arkadaşımızın içinde bulunduğunu öğrendik zaman içerisinde. Bize de bir arkadaşımız vasıtasıyla tavsiyesi üzerine geldi bu. Biz iyice bir inceledik, araştırdık. Sadece denemek için bir giriş yapmıştık. Deneyelim diye çok fazla bir yatırım yapmadık. Ufak bir miktar yatırım yaptık. Birkaç kişi birleşerek. Sistem şöyle çalışıyor. Burada Oxi Corporation sitesine girdiğinizde dolar, Bitcoin, Etherium ve Litecoin elektronik para yatırabiliyorsunuz. Ve burada değişik isimlerde brokerlar var. Elektronik para brokerları oldukları söyleniyordu. Sistem aşağı yukarı bir senedir işleyen bir sistem. Biz aşağı yukarı bir buçuk, bir ay, bir buçuk ay gibi bir zaman zarfında ortalama bu sistemi öğrendik. Bize geldi bilgisi. Fakat biz araştırdık, baktık, inceledik, girsek mi girmesek mi diye emin olamadık. Sadece deneme amaçlı küçük bir miktarla yatırımla girdik. Fakat e, sistem çok güzel çalışıyor görünüyor. E, çalışıyordu da. E, on iki aydır e, bu sistemden e, büyük yatırımlar yapan, yani e, rakamsal olarak binlerce dolarlarını, binlerce dolar değerinde Bitcoin'lerini, Etherium, Litecoin e, paralarını yatıranlar var. Yani e, yirmi, otuz bin, kırk bin do- dolarlardan bahsediyoruz. E, dört beş bin dolar da yatıranlar var. E, neyse, önemli olan şu ki biz sistemi incelediğimizde sistemin bir Ponzi sistemi olduğunu düşündük. E, fakat sistem sizi öyle güzel manipüle ediyor ki, e, bu arada bu videoyu çekmemizdeki ve e, anlatmamızdaki amaç şu. E, burada şimdi bakın görüyorsunuz ekranda ben hesaplarıma e, giriyorum. E, buradan e, mevduatlarımı seçiyorum. E, altta tekrardan mevduatlarımı seçiyorum. Bakın şu anda mevduatlarımı seçtiğimde normalde biz Etherium yatırmıştık. E, şu anda kapalı e, görünüyor. E, dolar, Bitcoin, e, L T C olarak gösteriyor ve sıfır gösteriyor Ethereum'umuz. Yani bizim burada birikmiş faizimizle beraber Belli bir miktar e, Ethereum'umuz vardı. Şu anda gördüğünüz gibi sistemde görünmüyor. E, telefonunuzdan ve e, bilgisayarınızdan sisteme ulaşabiliyorsunuz. Zaten videoyu çekmemizdeki asıl amaç da bu. E, bu kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. E, yatırım yapmama tavsiyesidir. E, sistem hali hazırda halen aktif. Para yatırmak istediğinizde biz denedik, yatırmadık ama yatırma bölümüne kadar gittiğimizde para yatırabiliyoruz. Para yatırma imkanınız var ve buraya para yatırırsanız büyük bir yüz ihtimal, yüzde doksan üzeri bir ihtimalle dolandırılacaksınız. Biz de bu sistemde küçük bir miktar kayba uğrayan kişiler olarak e, sizlerin de daha fazla kayba uğramasını istemediğimiz için e, bu sistemi birilerinin vasıtasıyla veya internet vasıtasıyla e, duyan e, büyük kazançlar manipüle ediyor. Zaten demin bundan bahsediyordum. Büyük kazançları vermiş olmaları. Yani e, şöyle izah edebilirim. E, bir e, Etherium yatırdığınızda size on sekiz gün işletme sözü veriyorlar. on sekiz gün sadece iş günü. Bakın burada asıl manipülasyon e, hem faiz konusunda var hem de şu konuda var. on sekiz gün dendiği zaman akıl e, olarak çok e, kısa bir süre gibi geliyor size. on sekiz gün düşünüyorsunuz, işte bu kadar zamandır giren arkadaşlarımız var. Bir senedir veya işte sekiz aydır, dokuz aydır bu paraları yatırmışlar, bu kadar kazanmışlar diye düşünüyorsunuz. on sekiz gün nedir diye geçiriyorsunuz aklınızdan. Fakat orada şöyle bir e, oyun giriyor işin içine. on sekiz gün sadece iş günleri olarak gösteriyor. Pazartesiden Cuma gününe kadar. Yani hafta sonlarında kattığınız zaman aslında bir aya yakın bir süre e, yatırdığınız paranın faizlerini almak için bekleyeceksiniz. E, aşağı yukarı iki haftadır e, sistem üzerinde e, parası olan, faizlerini çekmek isteyen ya da ana parasını e, çekmek isteyen kişiler e, hiçbir şekilde bir e, yere ulaşamıyorlar. Paraları hesaplarına yatmıyor. Biz de denedik, bizimki de yatmadı. Ama bizim e, tesellimiz bizim e, yatırımımızın büyük olmaması e, ve biz zaten denemek için girmiştik. Bu videoyu da o yüzden sizlerle paylaşmak istiyorum. E, iki haftadır birçok kişi parasını alamıyor. E, sistem hala aktif. E, internetten girebiliyorsunuz. Sakın ola sakın ola bu Oxi Corporation e, firmasına bu internet üzerinden size kim söylerse söylesin, nereden gelirse gelsin, internet üzerinden bile görseniz girip e, şu anda para yatırmayın. Çünkü YouTube sayfaları da kapanmış durumda. E, Dediğim gibi e, hepinizi bu konuda bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. E, bu e, yüzde doksan ihtimalle bir Ponzi sistemi, yani e, üye yapma şekliyle e, çiftlik bank gibi e, sizi manipüle eden, sonrasında e, yatırdığınız yatırımları belli bir süre size güven veren ve verdikleri faizlerle, paralarla sizi e, etkileyen ama sonrasında e, büyük bir ihtimalle yüzde doksan üzeri dolandırıcılık sistemi üzerinden işleyen bir sistem. E, hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu video birçok kişinin canının yanmasını engelleyecek bir video olarak bize geri dönüş olur. Ee, izlerseniz ve e, bu konuyla alakalı yorum yapmak isterseniz ve kanalımıza abone olursanız e, çok memnun oluruz. Ee, sizlere iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Başka bir daha güzel, daha iyi tanıtım videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.